Evet abi, Prison Architect'te en son nerede kalmıştık? En son şöyle bir hapishanemizi atmıştık. Aslında fena da olmadı. Biraz güvenlik sıkıntıları var. Evet, doğrudur. Para olarak ciddi bir sıkıntımız var. Bu bölüm amacım şuydu. Buraya şu şartlı tahliyeyi bir kere açacağım. Bunu avukat almak gerekiyormuş. Avukat yani 5000 dolar istiyor abi şu yasalı geçirmem ya. O kötü oldu yani. Programlardan açmak gerekiyormuş. Buraya bir çamaşırhane atacağım. Bir tane posta odası atacağım. Sonra buraya ortak oda atmayı düşünüyordum. Şunun odayı kaydırmam lazım yine başka bir yere. Şöyle bir ortak oda atabilirim çünkü buraya. Yanına da bir tane spor odası mı atacaktım? Spor salonu mu atacaktım? Bunları atacaktım. Şimdi yorgun yani para ciddi bir sıkıntı. Borç alabiliyor muydum ya? Finanstan %10 maaş kesintisi yapabiliyorum, zam yapabiliyorum. Kredi çekemiyor muyum ya? Yani ben normalde bunların hepsini 16 kişi buraya kaydırmayı, burayı da şunun gibi yapmayı düşünüyordum ama şu anda mahkuma ihtiyacım olduğu için burayı hizmete açacağım yani. Şuraya su gelmiyormuş. Buralara kadar yetmiyor mu ya? İlla ana boruyu kaydıracağız mı yani? Şuraya çek abi büyük boruyu. Şuraya şöyle ufak borulardan ver. Şu anda 16 kişilik ama kapıları da atmamışım ya. Lan batacağız ha. 200-200 gidiyor valla. Bayağı eksideyim bir de. Gardiyanları kovacağım sonunda. 7500'e kadar düşmüş paramız. Vallahi hibe alabiliyorum bir tane. Sırf para için bir hibeyi alıp onu daha sonra param olunca yapabilirim belki ya. Şunu var ya, 50 kişi yapmam lazımdı galiba. Yok. 50 kişi yapmamı isteyen şuydu. O da bana 10.000 veriyor abi. 50'ye de zamanla çıkar da. Şu anda kaçabilirler. Olabilir yani. Kaçsınlar, yapacak bir şey yok. Kaçınca benden para gidiyor mu acaba? Borular niye böyle gözüküyor? Ha, boruları atmadınız mı daha? Ha, atılmamış ya borular. Ben de oraya yetmiyor zannettim bir an. Olsun, böyle daha iyi olur ama. Yani ne diyeyim, yavaştan buraları açayım ben. Güvenlik kamerası falan koyacaktım daha. Avukata da geçmem lazım. O da benden 5000 isteyecek. Yeni mahkum bize biraz para getirdi herhalde. Ortak odayı falan inşa ettiğimde para gelecek de. İsminizi vereceğim bu arada. İsimlerinizi aldım ama şartlı tahliyeden sonra vereyim dedim. Şimdi isminizi veririm, sonra tahliye olur gidersiniz. Bir anlamı kalmaz. Sadece buranın suyu yokmuş. Oranın suyu neden yok? Oraya su borusu atmamışız çünkü. O zaman şöyle atalım. Tamamdır. Şimdi bunları hücre olarak ayarlayacağım şimdi. Hücre hocam buralar. Kapasitem 32'ye çıktı. Şimdi kapasitemi dolduracak kadar adam 17 saat sonra gelecek. Bana birazcık para getirecekler. Buraya da gardiyan atamak lazım şimdi. Şuraya iki gardiyan atayım. Firar. Bugün bir firar daha var, görüyor musun? Şu kapıdan mı geçiyorlar acaba? Tünelden mi geçiyorlar ya? Param gelsin öyle avukatı araştırayım bari. Şu masalardan da daha fazla atmak gerekecek. Bir de bunlar neye kızıyormuş abi? Şu rejimden. Boş zaman verdik bunlara işte, ne güzel. Mis gibi. Buralar kilitli miymiş abi? Buralara boş zaman ekleyeyim o zaman. Şuraya avlu ekleyeyim. Şuraya da boş zaman ekle. Hadi şuraya da duş ekle. Hiç kilitli kalmıyorlar ha. Paso dışarı takılacaktır. Bunlar kaçar gider böyle yaparsam. 3 saat yemek yesinler hadi. Benim tabii şimdi daha fazla masa atmam lazım bu arada. Şuraya da ver şöyle. Allah'tan bunlar ucuz ha. Şu mahkumlar gelsin, şu para bana bir gelsin ya. Burada psikolog ofisi var diyor. Psikologumuz yok mu lan bizim? Psikoloğum var benim. Ha. Nereye gittin psikolog? Param eksi 600. 4400 geliyormuş. 4800 çıkıyor diyor. Giderler günde 200 diyor. Şu mahkumlar geldiğinde o zaman artıya geçebilirim diye düşünüyorum. 3 saat var, göreceğiz şimdi. Tünel aramam için köpeğe gerek yok. Gardiyanlar Arkasını kontrol ediyor. Ha, Prison Break gibi kaçıyorlar yani. Şunları da bir sökün be. Şunları bir satayım ben, bak burada duruyormuş. Sat abi şunları. Oğlum 425 falan getiriyor lan. Bunlar acayip para getiriyor ha. 8800 oldu. Hocam bana şunu bir aç ya. Hücre hapsinde tutsak diyor abi. Niye tutsak gözüküyorsunuz siz ya? Tutsak falan değilsiniz abi siz. Sen zaten hapistesin oğlum. Sen ruh hastası mısınız lan siz? 7 mahkum hücrelerinde veya hücre hapsinde tutsak diyor. Nerede olacaksın ya? Evine mi gidecektin? Gereksiz yere arandı diyor. Ben bunları arayın demedim ki. Bunlar niye aranıp duruyorlar? Aramayın abi şunları gereksiz yere. Güzel, mahkumlarımız geldi. Param artıya geçti bugün. Avukatı da araştırıyoruz. Bu ne var? Bu mahkumda ne olmuş? Bunlar kilitli bekliyorlar burada. Sırayla alınacaksınız tabi. Ama sizin keyifleri iyi olur ha. Sonradan geldiniz ama otel odası gibi yere çöktünüz yani. Tecrit hücresi gerekiyor ama tecrit hücresi yok diyor. Tecrit hücresi ne lan? Normal hücrelerde yer yok mu abi? Boş işte bunlar. Görüşler yapılıyor. Tamam, güzel. Param 11.000 olmuş. 32'de 32 oldum şu anda. Ha, bu ikisi boşta mı kaldı? Siz fazladan gelmişsiniz ama niye öyle oldu? Kaçanlardan biri geri mi gelmiş? Ben ama alımı şey yapmıştım ki ben. Kapasiteyi doldur demiştim. İki mahkuma hücre atanamıyor diyor. Bunlar çok bağıracak şimdi ama. Çok bağıracaklar ama buraya bir oda daha lazım. Şunu taşı abi şuraya. Şunu da taşı buraya. Ya ben bu oyuna diyorum ki bana kapasitem kadar adam ver diyorum. Kapasitemi aşmış bu. Şimdi iki kişi için buraya ranza atmam gerekecek. Bir tane de tuvalet şuraya at. Yardımcı kaynaklardan da iyi bari boru oradan geçiyormuş. Oraya da bir hücre yapalım. Hatta koğuş yapıyoruz değil mi orayı? Şu ikisini de götürün oraya. Daha fazla da alım yapmayın. Param şu anda artı da güzel. Bunların odalarını baştan bir tasarlamam lazım ama şurada ya. Biraz para lazım bana. Şurayı ortak oda düşünüyorum. Bunları yine kaydıracağım. Yine biraz sinirlenecekler ama planlamaya gel bakayım. Bak tam burayı şöyle çamaşırhane yapsam. Şöyle posta odası yapsam. Şuradan bir duvar çekip de şöyle bir alanı ortak oda yapsam. Hatta bak şöyle bir alanı ortak oda yaparım da. Ben bunlara bir oda daha yapacaktım ya. Ne yapacaktım acaba? Bu da ortak oda için büyük mü ya? Aslında şurayı yapayım ortak odayı önce. Daha sonra belki büyütür bu kısma da alırım. Tabi burası niye bu kadar geniş ve boş kaldı? Şöyle yapıp onu düzeltebiliriz. Burada bak 5 karelik bir koridor boşluğu oluyor. Çok yani. Ama olsun olsun. Şöyle bir deneme atarım. Şuraya bir bilardo atarım. Şuraya iki televizyon atacağım zaten. Ortak oda yapacağım burayı. Burada takılabilecekler. Burası koğuş oldu, güzel. Ya bu iki tanesi de şey mi istiyor ya? Hücre hapsi mi istiyor onlar? Senin suçun ne kardeş? Araç hırsızlığı. Yo. Allah Allah. Sizin niye odanız yok ya? 34'e çıkardım diye iki mahkum daha geliyor şimdi. Bunları nezarete atsak bari. Param ne oldu? Param 10 11 bin olmuş. Şurada birkaç ağaç vardı. Şu ağaçları bir sökün abi. Burada sökün dediklerimi de bir satalım, bir para gelsin. Ortak odayı bir inşa edeyim. Bir çamaşırhane inşa etmem lazım önce. Şöyle betondan şu kısmı bir at. Şu ortak odayı da şöyle atsan 3400 diyor ya ortak odaya. Kapı kontrol sistemi yerleştirerek verimliliği arttırmalıyız diyor. Kapıları da otomatik yapacağım bir ara. Ne oluyor lan? Personelimiz hapishanedeki çalışma koşullarından mutsuz ve %50 zam almazsa greve gitmekle tehdit ediyor. Teklif edilen artış. Nereden arttırıyorum lan sizin şeyinizi? %20. Abi çok para istiyorsunuz benden de. Çok fena bir gideriniz oluyor bak ya. Bana hayvan gibi gider yaptırdınız ama ya. Bir de öldürmüşsünüz buradaki bazı mahkumları. Onlar parayla geliyor bana, parayla. Hem adam öldürüyorlar hem çok Para istiyorlar ha. Bu gardiyanlarda da bir şey var ama. Hocam bak şu oda var ya, şu molozlar ne abi burada molozlar? Bu molozları götürün bakayım. Şuraya da bir duvar çekin. Şuraya da bir duvar çekin bir zahmet. Kapı atın bir tane. Buraya ne yapacaktım ben? Buraya düz kapı at ya. Buradan kaçamazlar zaten. Çamaşırhane yapacağım burayı. Odalardan çamaşırhane. Aynen. Çamaşırhaneyi şuraya at. Çamaşır makinesi, çamaşır selesi ve ütü masası istiyor. Çamaşır makinesi. Lan burası normalde bir de büyük ha burası. Şöyle abi iki tane çamaşır makinesi atsam para kalmıyor. Çamaşır selesi, bunu etrafta dolaştırıyorlardı galiba. 3 tane at. Ütü masasından da şöyle 2 tane at. Orada kapıyı açtınız. Şurayı bir kapatın. Sonra buraya parmaklıklı duvar atın şuraya. Yine eksiye düştük ya. Şu maaşlardan sonra var ya beni eksiye düşürüyor. Hapishane istiyor ya. Ağaçları sata sata da nereye kadar yani? Beni çok az idare eder bu. Personelden avukat alacağım şimdi. Avukatın bir odası yok değil mi ya? Yetersiz para diyor. 5000'e geliyor zaten ya. Banka kredi. Allah, banka kredisi çektim 500. Bunu arttırabiliyorum ha. Batarsam çekerim o zaman ya. Buraya ortak odayı nasıl atacağız şimdi? Bana daha çok koğuş, daha çok hapishane şeyi lazım. Bak ben buraya bir planlama atayım. Şunun gibi bir plan yapacağım ya. Tam bunun karşısında 16 kişilik olan böyle oluyor. Tabii bunu 16 kişilikten fazla atmak istersem eğer. Şöyle atarsam 20 kişilik oluyor burası. Aynen bak böyle daha iyi. Şimdi bunun odaları nasıl olacak? Normalde buranın girişi tam şurada oluyor diye bunun girişini tam buraya veririm. Burası olur bunun girişi. Böyle halledebilirim bak. Burayı da yapayım harbiden. Ama benden sağlam para isteyecek. Şu anda ben full giderdeyim ya. Full gideriz abi. Bunların hepsini sökün o yüzden. O hapishaneye attığımda benim birazcık paramı karşılayacaktır gibi hissediyorum. Ya bu ortak oda var ya, ortak oda bizi bitirecek ya. Buraya bir kapı, düz kapı atın oraya. Şimdi şuraya bir hapishane kapısı atın. 34'te 34'üz. Şunlar yüksek güvenlikli şey istiyor herhalde. Nakit artışımız düşüyor ya. Nakitimiz azaldı diyor. Azaldı, farkındayım. Avukatı işe alamıyoruz ya. Şunlar ne oldu? Sattık onu. Buralarda vardı da. Sat abi şunları. Param 7800 oldu. Ya var ya şu avukatı alayım ben. Avukat ama oda mı isteyecek şimdi benden bir de? Ofis gerekli diyor işte ya. Şartlı tahliye yapınca çünkü bana oradan da para geliyormuş. Oradan da bana para gelsin istiyorum da. Şuraya bir de kapı atarsanız eğer. Şimdi çamaşırhaneye giremiyorlar tabii. Bir de çamaşırhaneye şey mi atıyoruz acaba ya? Hademeler mi yapıyor işi yoksa mahkum mu atıyorduk? Ha iyi. Gardiyanlar mı yapıyor abi? Toplayıp da şuradan döndürüp getiriyorsunuz değil mi? Yok, şuradan geçiyorlarmış, tamam. Bunlara su gelmiyor ki ama. Bir de su istiyor ya. En yakın su şu var abi. Bunu çekmem lazım buraya. Bunu çekeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şuraya çekeceğiz. Elektriği de şuradan şöyle çekeceğiz. Param 1300 kalmış. 1300. 480 de gidiyor. Şuraya atın artık. Atın da şu çalışmaya başlasın şartlı tahliye için. Şunu almaya çalışıyorlar, bunu alamıyorlar. Çünkü ne buraya bir giriş var ne buradan bir giriş olduğu için. Öncelikle şuraya parmaklıklı duvar atamıyorsunuz değil mi? Şuraya kapı atacaksınız o zaman. Belli bir kredi çekmem gerekecek benim şuraya atana kadar. Ya güzel şartlarda yaşasınlar, isyan etmesinler istiyorum. Ama bizi zorluyorlar tabii. Ha bu elektrik istiyormuş lan. Su istemiyor muydun sen? Ulan şu ofisi niye atmadınız hala ya? Ben buraya attırmıştım abi bunları. Param olmadığı için atmadım yoksa. Yo böyle koyun demiştim. Bunları bir şartlı tahliyeden yollayayım da para gelsin bari bana. Tamam avukat artık Avukatımız var. Programlardan şartlı tahliyeyi açabiliyor muyum? Açamıyorum. Niye kilitli bu? Gereken hapishane ilkeleri. Araştırmada mı yoksa? Hapishane ilkeleri 1000 abi. Binim var mı benim? Binim yok. Binim yok abi. Ya şu gardiyanların isyanı var ya, bizi bitirdi gardiyanların isyanı. Gardiyanı kov. Şunu da kov. Şunu da kov. Paramı artıya geçirecek şeylerden bir tanesi gardiyanların gitmesi işte. İşçi. Kovuldun. Sen de kovuldun. Ne yapalım? Belli bir süre. Aşçı. Kovuldum. T-Bag'in şeyi burası ya. Eli cebinde bekliyor T-Bag. Mahkumları şu anda besleyemiyor muyum ben? Kapı kontrol sistemi. Kapı kontrol sistemi nereden yerleştiriliyor abi? Kapı kontrol sistemi. Ha, uzaktan erişim açmam gerekiyormuş. Kıyafetleri artık ütüleniyor mütüleniyor, yıkanıyor. Bundan ağlamazlar diye düşünüyorum. Gardiyan sıkıntısı çekiyoruz. Ciddi miktarda paramız azaldı. Farkındayım. Şuradan birkaç tane ağacı daha söktüğümüzde ve tahliye ettiğimizde insanları şartlı tahliye, paramız artacak. Nakdimiz arttı biraz ama bak. Paramız biraz arttı. Bunları sökmeye geliyorlar. Sat abi şunu. Sat şunları. Tamam, param 1900. Hemen abi hapishane ilkelerini araştırın. Şuraya gardiyan iptal et, oradaki gardiyanı. Şuradaki avluya ver bir tane. Böyle iyiyiz iyiyiz. Şu bitsin de be. Tamam ya, mahkumların çok aşırı bir sıkıntısı kalmadı gibi. 24 mahkumun ciddi şekilde sıkıntısı vardı, azaldı ama bir anda. Herhalde uyanınca çözüldü sıkıntıları. Bir kişi geldi abi. Oradan da 500 aldık. Şurayı açsam birazcık kurtaracağız da. Ortak odaya atamadık ki de. Gardiyan sıkıntımız 35 personelin ciddi şikayeti var diyor abi. Personel son derece yüksek maaş alıyor bak. Şimdi raporlardan, programlardan şartlı tahliyeyi başlat abi. Şartlı tahliye başladı mı? Rejimden verebiliyor muyuz şartlı tahliye diye bir şey? Bakayım gelecekler mi artık buraya? Getirin abi şartlı tahliyeyi. İki mahkum daha geliyor diyor. Şimdi şartlı tahliyede bir mahkum yakın. Aha, biri kaçıyor bak. Biri kaçıyor gidiyor abi. Adam gitti. Adam gitti hocam. Adam gitti. Biri daha gidiyor. Hocam bunlar gidiyorlar. Niye gidiyorlar? Çünkü burada bilinci kapalı biri var. Mahkumlar burada niye geçiyor abi? Çünkü şurada kapı yok ya. Şuradaki kapıyı kaldır. Şuraya hapishane kapısı at. Burada kapıyı kaldır da oraya duvar at ya. Bak bak bak, kaçmaya çalışanlarla dövüşmek zorunda kaldık. Param benim niye azaldı ya? O kadar adam kovduk. Şimdi paraya ihtiyacım olduğu için hibelerden bir tanesini alacağım. Şunu hücre bloğunu alacağım abi. Param geldi ya. Hemen o parayla da şuraya şöyle bir odalardan atacağız artık şöyle. Burayı inşa edin. Hemen yeni mahkumları alalım. Şurada bekleyenler var. Bunlar tecrit şeyi bekliyor işte ya. Çalışan sayısını da azalttık ki para gelsin diye. Buraya yüksek öncelik verdim ya. Bunun hemen gelmesi lazım ki para yapabilelim. Yani giriş istiyor da giriş şurada var. Aynen buradan girin. Nakitimiz azaldı azaldı. Şunları sök. Böyle böyle idare edeceğiz. Ağaç mağaç kalmamış ki, ağaçlar tekrar büyümüyor mu? Mahkum geldi bir iki tane, onların parası geldi bari. Buranın inşası da bayağı paraya patlayacak bana ya. Boşta tecrit hücresi yok işte ya. Onu da atmam lazım. Onu da belki şuraya bir yere atarım. Şuraya biraz boşluk bırakıp. Ya da şimdilik geçici olarak şuraya bir yere atabilirim. Ortak odayı bir türlü yerleştiremedim ki bunların birazcık sinirini almak için artık buraya attım zaten. Ben burayı inşa edeyim o zaman yani. Aradaki elektrik bağlantısı kopmuş ama şuraya elektriği getir. Şimdi ne istiyordu benden? 5000 gelecek çünkü oradan. Ortak oda istiyor abi. Hemen şuraya ortak oda diye belirliyoruz. Tamam mı? İki tane televizyon, bir tane bilardo masası istiyor.
Maliyeti 200'müş. Şöyle at abi şuraya. Bir de buraya at. Şuraya da bir tane bilardo masası at. Televizyonların karşısına sandalye atsam mı? Oturmaları için. Ahşap tabure atabilirim. Buraya bir tane gardiyan vermek gerekecek. Şunları sökün abi. Ortak oda atıldı şimdi. Param geldi mi? Güzel, param geldi. Şurası için lazımdı o para. Şunları da yıkıp duvar atmanız lazım oraya. Ortak odaya artık gidebiliyor mu ya mahkumlar? Şunu bir sat. Şurada söktürdüğüm bir iki tane şey var mıydı ya benim? Aynen, bunları da sat. Para konusunda ciddi bir sıkıntı yaşanıyor şu anda. Ulan bir tane daha olması lazımdı sanki. Param artı 21'e geçmiş de. Bize gardiyan lazım. Personellerin neyden şikayeti var ya? Kamera yerleştireceğiz. Paramız mı var lan? Şuraya atabildiniz mi? Sonunda atılmış burası. Ama buraya elektrik lazım. Allah'tan su geçiyor buradan ha. Elektriği de şuradan şöyle geçirin. Oo, burada yine kavga çıkmış ya. Hayır, şartlı tahliye. 12 mahkum şartlı tahliye. Aynen, burada şartlı tahliye buradaymış bak. Ama gitmiyorlar herhalde. 11 mahkum bekliyor. Bir tanesi gitti galiba. Ya da reddedildi bu. Şu an çok sinirli olabilir. Aynen. Ha şu. Sinirli misin? Şu anda sinirliymiş bu. Bunun bir şeyi yok. Sinirliysen sinirlisin lan. Allah Allah. Bir gardiyan şurayı açsın diye bekliyorlar. Şimdi duvarlardan şuralara duvar vereceğiz ki yavaş yavaş buraları açacağım böyle ya. Şu kısmı açtım ya, sadece şu kısmı vereceğim önden. Para arttıkça diğerlerini de yavaştan açarım. Kapı kontrol sistemi dediği bir şey var ya. Ona dur bakayım bir. Bunu niye atamıyorum? Uzaktan erişime ihtiyacı varmış. Uzaktan erişim de bu. 2000 istiyor bizden. Neyse şuralara bir atın bakalım. Paramız 6000. Şöyle yatak atacaksınız. Duşları, giderleri falan atın şöyle. Sonra yardımcı birimlerden oraları da sulardan çekeceğiz şöyle. Aynen. Oraya adam aldığımda iyice artık gelirim artacak. Burayla şurayı nasıl bağlayacağım bilmiyorum ya. İlk attığımız yeri plansız attık ya, bak bu patlamış abi, bunu tamir edin ya. Size de bir yer atacağım. Size de bir yer atacağım. Ortak oda şu an çalışıyor mu ya? Kapıyı yamuk atmışız herhalde. Ortak odaya bunları nasıl alacağım bilmiyorum. Belki de takılıyorlardır da içeride göremiyoruz yani. Oraya bir tane gardiyan atamak şart. Şuraya doktoru buraya mı atıyorum? Abi 3 tane doktor mu var ya? Reis sen kovuldun. Ortak odaya gelmiyorlar ki. Buralar atılıyor yavaştan. İhtiyaçlarına bakmadım hiç ha. Ne ihtiyaçları varmış acaba? Şu anda lüks mallara ihtiyaç duyuyorlar. Mağaza inşa edebiliyormuşum. Mağaza var mı lan odalarda? Dükkanı mı diyor? Aynen. Dükkan atabiliyormuşuz. Enteresan. Bu dükkanı atarım ben de. 11 kişi bekliyor şu an şartlı tahliye için. Çok bekleyen var. Şunun da bir yerini değiştirmem lazım. Şunu bir taşı abi. Şuraya koy. Kapının önünü kapatıyor. Otomatik kapıları da araştırmam lazım. O yüzden uzaktan erişime izin veriyorum. Kapılar cidden sıkıntı oluyor. Gardiyanlar açıp açıp duruyor ya. Yani param şu anda artıda gibi ya. Şuraya mahkumlar gelince daha da artıya geçecek. Ama daha fazla gardiyan gerekecek. Tecrit gerekiyor bize. Geçici olarak şuraya atabilirim ya. Onun için ne istiyormuş bir bakalım. Hücre hapsi. Hiçbir şey yok ya burada. Etrafı duvarlarla kapalı olsun yeter diyor. Enteresan. Şuralara bir duvar atsanız keşke. Azıcık bir duvarı kaldı buraların. Bak şimdi odalardan hücre diyorum. Buralar hücre hocam. Şurası hücre. Şurası da hücre olacak. Kapasitem 40'a çıktı, güzel. 40'a çıktı, gardiyan almam lazım. İki gardiyan da aldım ama yapacak bir şey yok. Yoksa boşta gardiyan kalmıyordu yani. Nakit artacak artacak. Biraz sabırlı ol. Uzaktan erişim gelmiş abi. Bir bakayım şu nesnelere. Kapı kontrol sistemi diyor. Bunu attığım zaman nasıl olacak bu iş? Gardiyanlar en fazla iki kapı açabiliyormuş. Yani o zaman ana kapıları atabilirim yani.
Mesela kantin kapısını atarım birine. Birine şu koğuşların dışarı çıkma kapısını mı atsam? Öyle yerlere atarım yani. Bir tanesi çünkü iki kapıyı anca açabiliyormuş bir gardiyan. Bundan sayısını o zaman ileride böyle ne yapacağım? 30-40 mı yapacağım yani? Bak bunlar geldiği zaman işte o zaman biraz param artacak gibi geliyor. Ya bu mahkumların kapılarını acaba şey mi yapsam ya? Hapis kapısı değil de düz açık kapı yapayım. Buralara illa hapis kapısı istiyor mu ya? Yani sadece şu kapıyı kontrol edeyim. Bunlar içeride istediği gibi takılsın. Birbirini öldürüyorsa öldürsün abi. Yeni mahkum gelir. Şu an 40'ta 40 oldum bak. Param 1000 geliyor artık. Tamirata falan gidiyor biraz. Şuranın kapısı da şu duvarlar bir atılsa da. Oraya biz duvar vermedik mi abi? Duvarları bir atın ya. Buraya kapı koymuşsunuz, duvar atmamışsınız. Normalde planımda burayı bağlamak vardı da bak şuraya bir tecrit odası atayım artık. Şöyle atsam bu odayı. Fazla fazla yeter ya. Girişini de bunun girişi hapishane kapısı olacak tabi. Tam ortaya ver. Nakde ihtiyacımız var diyorum da şu anda iyiyiz. İyiyiz. Hatta gardiyan alabilirim. 2 gardiyan daha alayım. 35 personelin ciddi sıkıntısı var. Şimdi şuradan programlardan personel programı varmış. Kilitli diyor, tamam. Şartlı tahliye için 10 kişi sıradaymış. 4 tanesi tamamlanmış. Yani şunları da açmam lazım biliyorum. Ha bak burayı kullanıyorlarmış ortak odayı. İyi iyi. Keyifler biraz daha yerindedir o zaman. Şurayı yapın. Oraya da bir mahkum atalım. Bu duvarları atmışlar, güzel. Paramın biraz artması lazım. Şu anda artıda da birkaç gün idare edeceksiniz artık. Paranın sağlam gelmesi lazım. Bunları çalıştıracağım da çalıştıracak şeyimiz yok. Tecrit odasına atsak bari de. Parmaklıklı duvarları değiştir ama ya. Hemen inşa edin ama bak kaçarlar sonra. Sonra odalardan bak burayı hücre hapsi diye işaretleyebiliyor muyum ya şöyle? Direkt hücre hapsi olan herkesi gelip bunun içine atacaklar yani. İçeride tek başlarına dursunlar, akıllansınlar mı? Bak aynen getiriyor buraya atıyor. Elektrik bile yok abi. Yaptığın yanlışları düşün diye böyle. Elektrik getir şuraya. Hücre hapsinde takılıyorlar şu anda. Tek kişilik mi oluyor ama bu? Göreceğiz şimdi. Tek kişilik mi? Getirip bunu da atıyor böyle. Onu attığı zaman başkasını getiremiyor mu? Öyle duruyor. Böleceğiz yani buraları da. Param 1200 oldu. Param da iyi arttı. Bu bölüm patlamazsak 50'ye çıkarırsam 20.000 daha geliyor işte. 50'ye buradan çıkar mı bunlar? Bunlar buradan zor çıkar da 50'ye. Hücreleri bölmem lazım şöyle ya. Gardiyan sayısının da artması lazım. Yalnız var ya para konusunda gıdım gıdım ilerliyorum ya. Böyle gelen parayı harcayarak yaşamaya çalışıyorum şu anda. Kalın bağırsak diyor abi, kalın bağırsak yani hepinize lavabo attık yani sıçmıyorsunuz, gelip bana şey yapıyorsunuz ya. İhtiyaç diyorsunuz. Bak şu an sıçıyorsunuz gidiyor işte. Lüks mallar var. Maneviyat, okur yazarlık, alkol, uyuşturucu, bunlara bakacağım da. Konforunuz da gayet iyi bu arada şunların özellikle. Şuradaki oda sayısını arttırdım. Buraya daha fazla kişi gelince şu anda iyi para geliyor. Hatta gardiyanların parasına %10 kesinti yaparsam 500 daha artacak bak. Hala yüksek maaş alıyorsunuz. Gardiyanların moralini falan yüksek tutmayı bir çözsem. Daha fazla gerekiyor büyük ihtimalle bunlardan. Bak şuraya 3 kişi vermiştim ya. Bunlardan birini al. Şuraya ver 2 kişi. Buraya daha fazla yatak matak getireyim. Daha fazla adam gelsin. Adam sayısını arttırmak da çözüm değil ki. O zaman ihtiyaçlar da artıyor. Ama şu 20.000 almam lazım işte. O 20.000 beni gıdım gıdım ilerlemekten kurtarıp bir şeyler atmamı sağlayabilir yani. Parama baksana 218. Tuvalet atamıyoruz ya. Param bitti bak. Burada kavga çıktı yine. İyi bari 1400 oldu. Bunların giderlerini yanlış yere atmışız ya. Tuvaletin altına atmışız yanlışla. Bunları taşıyabiliyorsunuz mu? Şuraya taşıyın. Alanı çok kısıtlı attığım için bir yerlere gitmek için ekstra bir koridor açmam gerekecek yani. Burayı yavaş yavaş arttırıyorum zaten. Mahkum da geldikçe artıyor. Onlara zaten oradan bir yardımcı şey attığım zaman Su getirdiğim zaman bunların da ihtiyaçları çözülmüş olacak. Buraya da yeni mahkumlar alabileceğim. Güzel, buraya bırakılanlar var. Şartlı tahliye yani 10 mahkum var, 11'de ona düşmüş. Birazcık işleri bir rayına soksam kendi kendini döndürür bir hale gelse. Vay, burada bayağı takılan var yalnız ha. Öfkeliymiş bir tanesi. Güzel, buralar atılmış abi. Buralar atıldıysa hemen odalardan burayı da hücre yapıyoruz şöyle. 45'e çıktı. Burayı 48 yaparım maksimum ben ya. 50 lazım bize ama. Yeni mahkumlar gelince ama 2300 daha gelecek. 2300 biraz işimizi görür. Size kapasitör, sana kapasitör lazım herhalde. Bir tane attık, 1000 gitti zaten. Ya şu uzaktan erişimi kamerayı koymak istiyorum. Postane atacaktım bak. Postaneye atamadık bile yani. Allah'tan çamaşırhaneye attım yani. Ortak odaya attım bir şekilde. Hücre açmam gerekti. Burayı kaldırıp tekli yapacaktım. Tekli de yapamıyorum. Yani bunların hepsini çiftli yapsam deli bir mahkum kapasitem olur ama çok sinirlenirler. Normalde ben bu kısmı nasıl yapmayı düşünüyordum ona bir bakayım. Ya burayı belki böyle bırakabilirim ya. Normalde bu kısım çünkü şöyle olacaktı. Şöyle falan olacaktı ama şimdi olamayacak maalesef. Burayı kaldırıyorum o yüzden. Burası dursun. Belki ileride başka amaçlar için kullanırız orayı. Şimdi buraya duvarlardan şöyle ver. Kapılardan şöyle kapı at. Paramız bitti. Mahkumlar geliyor. Ya şimdi şurada parayı alabilmek için param 4'e düşmüş bu arada. 4 dolarım kaldı abi. Cebimde 4 dolar var sadece. 12 dolara çıktı. Heh, arttı. Şimdi toplam mahkumum benim 46. Tamam, yani ne yapacağım? Maalesef şuraya bir tane yatak veriyorum. 47 oluyor. Şuraya bir yatak veriyorum. 48 oluyor. Şuraya bir ranza veriyorum. 50 oluyor abi. Yani burada 2 kişi kalacak. En azından daha geniş bir şey. Şuraya gider atacağım şöyle. Şuraya tuvalet atacağız. Şuralara bir de duş başlığı atacağız. 50'ye çıkaracağız. 20 bini alacağız abi. Yani normal güven, minimum güvenlikte 9 kişi varmış. Normalde 34, maksimumda 3 kişi varmış. Ölüm hücresi ya da süper maksimum yok. Şuralara az kaldı, buralar bitiyor. Hatta oralara hemen odalarını vereyim ki hücre olarak. Bak şu ikisi hücre, şurası koğuş tabi. Ranzalı manzalı olduğu için. Hapishanede bir dağınıklık var. Yani bir yerden bir yere gitmek böyle bir şu tarafa dönüyorsun, bu tarafa gidiyorsun falan, böyle garip de. Bu ne ya burada? Zemin bile atmadım lan hapishaneye. O kadar para yok. Buranın koğuş olması için şuraya bir tane duvar gerekiyor abi. Şu duvarı bir getirin atın artık. Güzel. Şu anda tam 50 kişilik olduk. Paramı verdi bana. Paramı verdi, iyi oldu. Oraya bir yardımcı birimler atacağım şimdi. 2 kişi ölmüş bugün. Olabilir. Mutlaka daha çok kamera yerleştirmeli diyor. Bizde hiç kamera yok ki zaten. 12 mahkum şartlı tahliye için hazır. Görüş odamız güzel bak. Çamaşırhanemiz var. Ortak odamız var. Mahkumların şu anda odaları var. Var. Hücre hapsi, kantin, mutfak, revir, nezarethane tamam. Şimdi param da 2100'e çıktı. Param da sağlam gelmeye başladı. Yani diğer bölüm bir şeyler yapılabilir. Hibelere bir bakayım ben neler varmış diye. Mahkum kapasitesini 100'e çıkar diyor. Yok hocam. Personel refah girişimi. Mahkum işçi sendikası personelin aşırı stresli ve çok çalıştırılması olduğundan falan diyor. Personel odası at diyor. Attık. Göreve atamamış en az 5 gardiyana sahip ol diyor. Var zaten. Hiçbir personelin yorulmamasını sağla. Abi bunu sağlayamıyoruz işte. Bürokrasiden eğitimin kilidini aç. Bir sınıf inşa et. 20 tane okul sırası yerleştir. 10 mahkumun temel eğitim kursunu geçmesini sağla. Bir mahkumun genel eğitim kursunu geçmesini sağlarsam 55.000 veriyor. Bunu yapacağım işte. Bunu yapacağım ama diğer bölüm hem isimleri vereceğim. Abi mahkumlara çok odaklanamıyoruz. Abi bazıları ölüyor mesela. Ölenlere bakarız tabii kim ölmüş diye. İsminizi verdiğim için de bazen normal çekimi alıp sizin ne yaptığınıza falan bakarım. Ruh halinize falan. Yani şu anda fena değil. Şu anda fena değil işler. Posta odası gelir buraya. Şuraya bir koridor atarım. Belki buraya da şöyle bir hapishane atarım. Şuraya da bir hapishane atarım. Şöyle atarım hatta hapishaneleri. Ortayı da avluya çeviririm. Şuraya da belki sınıf atarım. Buraya da spor salonu atarım. Ortadan koridorla geçmeli. Daha bir sağlam bir şey atabilirim. Buraya niye boru atmışım lan ben? Şu anda para bana çok ciddi bir sıkıntı yapmıştı ya. Önceki bölümler kafamıza göre bir şeyler atıyorduk. Şimdi para ciddi sıkıntı oldu. Şu oda var ya, bu oda sayesinde geçindik ya. Azıcık yere 16 kişiyi sığdırdığımız için. Şimdi birileri daha gelecek. 3100 daha paramız olacak. Paramız iyi artıyor yalnız. Hücreleri aramam lazım. Dışarıya kapatmam lazım. Kaçmalarına dair sıfır önlem var da. Hapishanemin değeri 20.000 miymiş abi? Finanstan maaşı bir tık daha kıssam iyi para gelecek de. Programlardan bir para kazandıracak şekilde bunları atölyeye matölyeye bir yerlere yollamam lazım. Politikalarımız var. Politikalarda belki bir ara bakarım. İhtiyaçlarında ne var? Lüks mallarına bir de mağaza açacağım. Çamaşır sepetini çamaşırhaneye taşı. Aa, mahkumlar çamaşırhaneye girip çıkıyorlar. Oradan koyup giderse gider yani. Alımda şu andayız. Maksimum güvenlikteki birilerini alsam 1000 geliyor bana. Ama ona nasıl bakacağım yani? Mahkum transferine bak, 15.000 diyor. Bir kişi varmış öyle. Şu maksimum güvenlikteki bir kişiyi alayım mı? Mahkumlarımız böyle. Personellerimiz de böyle atanmamış bir sürü personel var lan işte. Molada doktorum var abi. Doktor sayısı fazla. Aşçı sayısı az ya. Aşçı sayısını arttırabilirim. Bir de mesela buraya yeni bir hücre blokları atacağım. Bunların yeni bir kantinini atabilirim belki. İkinci bir kantin atarım buraya. Buradan çıkarlar. En yakındaki kantine gidiyorlardır herhalde. En bitirdiğin zaman hapishanene satıyorsun. Sonra sıfırdan o bir sürü parayla yeniden başlıyorsun ya, o iyi. Yani ben burayı tamamen güzel bir yer haline getirip sattığımda sıfırdan başlayıp böyle bütün param var zaten diye kafama göre planlayarak atabilirim yani. Tabii şu anda benim hapishanemin bir değeri yok abi. 20.000 değeri. Son 24 saatteki ölümler yüzünden. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Diğer bölümün başında mahkum yapacağım sizi. Aha, burada bir tane kütük varmış lan, sat. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.